Herkese merhabalar. Bugün sizinle yedinci sınıf yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden konuya geçelim. Bu konuya başlamadan önce beşinci sınıfta gördüğümüz yüzde konusunu hatırlayalım sizinle birlikte. Günlük hayatta yüzde sembolü ile çok karşılaşırız. Bir mağazanın vitrininde, faturalarda, büyüklerin yaptığı konuşmalarda yüzde sembolü bir bütünün yüz eşit parçaya ayrıldığını gösterir. Yüzde diye okunur. Yani paydası yüz olan kesirlere yüzde sembolü ile yazarız. Bir kesri yüzde olarak ifade etmek için kesrin paydasını yüz olacak şekilde genişletiriz ve sadeleştiririz. Aşağıda bir ve ikinci örnekler beşinci sınıftaki konuyu hatırlamamız içindir. Örnek bir. Aşağıda yüz eşit kareden oluşmak, aşağıdaki şekil yüz eşit eş kareden oluşmaktadır. Boyalı kısmın tüm şeklin yüzde kaçı olduğunu bulalım. İlk başta boyalı şeklin kaç, e, yüzde kaç olduğunu bulalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Yani bu şekildeki boyalı alanların kısmı kırk dört. Çözümünde bakalım. kırk üç. kırk üçü bu şekilde e, payı kırk üç, paydası yüz olacak şekilde e, yazıyoruz ve bu şek e, bölümün eşittir sıfır virgül kırk üç. Yani e, yüzde kırk üç olarak yazılmaktadır. Bakın burada da şekilde de gösterilmiş. Örnek iki. on dört bölü otuz beş kesrini yüzde sembolüyle gösterelim. altı otuz beş olduğu için buraya ilk başta e, şu otuz beşi saniye e, otuz beş saniye otuz beşi yüz yapmaya çalışacağız. Bunu yapmak için de e, otuz beşi e, genişleterek yüz yapmaya çalışacağız. otuz beşi genişlettiğimizde yani Tam olarak bakın burada da gösterdiği gibi yedi, yediye böleceğiz ikisini de. Burada yedi ile sadeleştirde, ya sadeleştireceğiz daha doğrusu. iki bölü beş oluyor. Bunu da yüz yapmak için yirmi ile çarpıyoruz. Yani yüzde kırk cevabımız. Evet, yüzde kırk. Bir çokluğun belirtilen bir yüzdesine karşılık gelen miktarı. Bilgi kutusu. Bir sayının belirtilen yüzdesi kadarını bulurken sayı ile belirtilen yüzde çarpılır. Hemen örneğimizle başlayalım. Örnek. iki yüz sayısının yüzde yirmi beşini hesaplayalım. yüzde yirmi beş eşittir yirmi beş bölü yüzdür. Buna göre iki yüz sayısının yüzde yirmi beşi iki yüz çarpı yüzde yirmi beş eşittir iki yüz bölü bir çarpı yirmi beş bölü yüz. iki yüz çarpı yirmi beş bir çarpı yüz eşittir beş bine beş bin bölü yüz olur. Yani o ellidir. Diğer bir örneğimize devam edelim. O üç yüz sayısının yüzde on beşini hesaplayalım. yüzde on beş eşittir on beş bölü yüzdür. Buna göre üç yüz sayısının yüzde on beşi üç yüz çarpı on beş çarpı ay bölü yüz eşittir üç yüz üç yüz bölü bir çarpı on beş bölü yüz. Burada e, hep birbirlerini çarparak yani üç yüz çarpı on beş bir çarpı yüz olarak devam ediyoruz. dört bin beş yüz bölü yüz olur. Yani kırk beş olur diyerek devam ediyoruz. Diğer bir örneğimizle devam ediyoruz. iki yüz kırk sayısının yüzde yirmi beşini hesaplayalım. yüzde yirmi beş eşittir yirmi beş bölü yüzdür. Buna göre iki yüz kırk sayısının yüzde yirmi beşini bulacağız. iki yüz kırk çarpı yirmi beş bölü yüz eşittir iki yüz kırk bölü bir çarpı yirmi beş bölü yüz eşittir iki yüz kırk çarpı yirmi beş bir çarpı yüz ile devam ediyoruz. altı bin bölü yüz olur. Yani altmış olarak sayıyı buluyoruz. Örnek bir örnek daha devam edelim hemen. Örnekle daha. otuz altı sayısının yüzde on iki buçuk on iki tam yüzde beşini, hayır, onda beşini hesaplayalım. on iki buçuk yani e, on iki tam onda beşi bölü yüzdür. Buna göre otuz altı sayısının on iki buçuğunu bulalım. otuz altı çarpı on iki buçuk bölü yüz eşittir otuz altı çarpı bir, ay otuz altı bölü bir çarpı on iki buçuk bölü yüz bölü yüz eşittir otuz altı çarpı on iki buçuk bölü bir çarpı yüz. Bu da yüz elli bölü yüzden dört buçuk olur.
Diğer bir bilgi kutumuzla devam edelim. Bir çokluğun yüzden küçük katları çokluğun kendisinden küçüktür. Örnek altmış sayısının yüzde yirmisini hesaplayalım. yüzde yirmi eşittir yüzde yirmi bölü yüzdür. Buna göre altmış sayısının yüzde yirmisi altmış çarpı önceki yaptığımız işlemler gibi tekrardan yaparak, yani önceki konu anlatımımızda yaptığımız gibi altmış çarpı yüz, yüz yirmi bölü yüz eşittir altmış çarpı yüz yirmi, bir çarpı yüz, yetmiş, ay, yedi bin iki yüz bölü yüz eşittir yetmiş iki olur. Bir bilgi kutumuza daha devam edelim. Bir çokluğun yüzde yüzünden büyük katları çokluğun kendisinden büyüktür. yüzde yirmi beş sayısının yüzde sıfır virgül ikisini hesaplayalım. sıfır virgül iki. Bunu sıfır virgül ikiyi tam bir sayıya dönüştürmek için böyle sıfır virgül iki bölü yüz eşittir iki bölü on, yüz bölü bir eşittir. Böyle devam ederek e, sıfır virgül ikiyi e, bir rasyonel sayıya ay tam sayıya çeviriyoruz ve böylece devam ediyoruz. yüz yirmi beş çarpı sıfır virgül iki bölü yüz eşittir yüz yirmi beş çarpı iki bölü bin, yüz yirmi beş çarpı iki bin, iki yüz elli bölü bin, yani sıfır virgül yirmi beş olur, olur. üç yüz sayısının yüzde sıfır virgül beşini hesaplayalım. Burada tekrardan yüzde sıfır virgül beşi dönüştürüyor. üç yüz çarpı sıfır virgül beş bölü bin eşittir üç yüz çarpı beş bölü bin. üç yüz çarpı beş ay sıfır virgül sıfır sıfır beş eşittir bir buçuk olur. <coughs> Bir çokluğun belirli bir yüzdesini ta- tahmin edebilmek için sayıyı veya yüzdeyi kolay işlem yapabileceğimiz bir sayıya yuvarlay- yuvarlarız. Örnek iki yüz yirmi sayısının yüzde elli ikisinin kaç olduğunu tahmin edelim. Kolay işlem yapabilmek için yüzde elli ikiyi yaklaşık olarak yüzde elli olarak işlem yapabiliriz. iki yüz yirmi çarpı elli iki bölü yüz eşittir iki yüz yirmi çarpı elli virgül yüz.
iki yüz yirmi çarpı bir bölü iki, iki yüz yirmi bölü iki böyle de eşit, yüz, e, eşit olur. Eşittir yüz on olur. iki yüz yirmi sayısının yüzde ellisini yaklaşık olarak yüz ondur. İkinci bir konumuza geçelim. Belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma. Bilgi kutumuzda yazılan şeyi okuyalım. Belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulmak için orantıyı kullanabiliriz. Böylece devam edelim. yüzde otuzu on sekiz olan sayının tamamının kaç olduğunu bulalım. Burada iki yol yaparak kullanacağız. İlk başta yüzde otuzu on sekiz olan sayıya x diyelim. Orantıyı kullanarak işlem yapabiliriz. Doğru orantı otuz çarpı yüz, e, yüz çarpı on sekiz, otuz x eşittir bin sekiz yüz, x eşittir bin sekiz yüz bölü otuz, yani x altmış olur. İkinci yolumuzda verilen yüzde miktarının sayıya oranı yüzdelik orana eşittir. on sekiz bölü x eşittir otuz, otuz bölü yüz olur. Buradan otuz çarpı x eşittir on sekiz çarpı yüz, otuz x eşittir bin sekiz yüz, bin sekiz yüz eş, ay, x eşittir bin sekiz yüz bölü otuz, yani x her iki yolda da altmış olur. Konu anlatımımız buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinizden te- çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.